Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kara. Bugün neredeyiz? Bugün Poyrazköy'deyiz. Poyrazköy'e niçin geldik? Biliyorsunuz ki insanlar için artık arabaları, motorları göz bebeği gibi oldu. Neden derseniz çünkü İstanbul gibi yerde, metropol şehirlerinde genellikle araç yıkamak artık çok maliyetli oldu. Ufak şehirlerde jetonu 20 lirayken, 15 lirayken büyük şehirlerde jetonu minimum 50 lira oldu. O yüzden de biz bir kereye mahsus şarjlı araç yıkama seti aldık. Bu setle motorumuzu yıkayacağız. Bakalım kaliteli mi? Basıncı nasıl? 6 farklı gözü sayesinde basınç değerlerini göreceğiz bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ürün içeriğine geçmeden önce, kutu içeriğinden bahsetmeden önce ürünün aşağıda bir abone ol butonu var. Siz abone olurken gelin size kutu içeriğinden bahsedeyim. Siz ne kadar çok abone olursanız ben o kadar video çekerken mutlu oluyorum arkadaşlar. Bugün hangi motorumuzu yıkayacağız? Honda Dio yıkayacağız. Hem yıkayacağız hem tanıtacağız arkadaşlar. Gelin şimdi kutu içeriğinden bahsedelim. Hepinizi çok seviyorum. Size en faydalı içerikler için bu kanalda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelin araç yıkama setinden sizlere bahsedeyim. Hava çok rüzgarlı olduğu için motorun bagajından bahsedeceğim. Öncelikle burada sosyal medyalardan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takım çantası gibi bir çantamız var. Dozzer marka ürünümüz. Burada mandalları sayesinde açıyorsunuz arkadaşlar ürünü. Bu şekilde takım çantası gibi bizi karşılıyor. İçinden damacana olur, işte bahçe musluğu olur, hortumu bağlamanız için. Kafasında da bu şekilde filtresi var. Oldu ki damacana tarzı bir şey taktığınızda kullanabilmeniz için arkadaşlar. Burada şampuan haznesi var. Şarjlı şeyimizin ucuna taktığı zaman içinde köpük veya sıvı sabun koyduğunuzda şampuan kullanıyorsunuz. Burada dediğim gibi sizlere 6 farklı mod var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Püskürtme, geniş püskürtme, tazikli, 0 derece tüm açıları var. Burada çevirerek geçiyor zaten arkadaşlar. Burada cihazımızın yanında 30 amper Panasonic marka bataryamız mevcut. Burada bataryamızın bastığımız zaman şarj göstergesi var arkadaşlar. 3 diş şu an. Gördüğünüz gibi aynı bildiğiniz şarjlı vidalama gibi bir ürün. Burada zaten bu şekilde. Bunu buraya taktığımız zaman oturuyor zaten. Sesini de duyuyorsunuz. Burada da tabii ki kaliteli bir şekilde şarj etme mekanizması mevcut. Burada şarjın dolup dolmadığını sizlere mavi ve yeşil ışık sayesinde gösteriyor arkadaşlar. Burada da Dozzer marka ürünümüzün, Alman markası ürünümüzün garanti belgesi arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde kolay. İnşallah çok faydalı bir içerik olur. Motorumuzu yıkamadan önce dediğim gibi tekrar arkadaşlar şu aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum. Sizin için faydalı içerikler üretebiliyorsam siz bana abone oldukça o kadar keyif alıyorum ki video çekerken diyorum ki insanlara faydam dokunuyor. O yüzden video çekerken keyif aldığım için de siz abone olursanız ben o kadar daha çok video çekeceğim. İlk önce Dio'yu yıkayacağız, ardından da motoru tanıtacağız arkadaşlar. Gelin şimdi yıkama sürecinden bahsedelim. Bugün yıkayacağımız Kirli de pek sayılmaz ama olsun. Tanıtmadan önce bıcı bıcı yaptıralım. Bakın koltuk selesi biraz tozlu. Arka taraflar tozlu. Güzelce bu motorumuzu tazikli su tabancasıyla yıkayacağız. Bakalım gerçekten faydalı mı? Gerçekten güzel mi? Bunu göreceğiz. Biraz kirli. En azından yeni sahibi de bu motorun temiz temiz bici bici yapa yapa kullanır arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi ürün nasıl kullanacağımıza dair göstereceğim. Yanımızda suyumuz, sıvı sabunumuz. Burada dediğim gibi bahçe hortumumuz var dedim. Ucunu da güzelce kapatmışlar sağ olsunlar. Bunu bunun içine atacağız. Tabii bu bayağı büyük olduğu için hani çamurlu, şeyli yerler olduğu için filtre tarzı düşünmüşler ama biz öyle yerde olmayacağımız için direkt kullanacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde aparatı var. Bu aparatını geçiriyoruz. Sonra diğer ucunda makineye takıyoruz. İlk önce bunun vidasını sökelim. Söktük arkadaşlar. Bunu da tabii bunun içinden geçirelim. Redüksiyon vazifesi göreceği için. Su tesisatçılar genelde bilir. Bu şekilde. Bunu da buraya iyice oturtturuyoruz sonuna kadar arkadaşlar. Oturduktan sonra sıkıyoruz. Sıkınca kullanır vazifesine geliyor. Bunu da dediğim gibi arkadaşlar burada çekmeli bir butonu var. Çekiyorsun. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu tamam. Şimdi bunun ucuna ilk önce bir su püskürtelim. Bir suyla yumuşatalım. Ardından da bir yıkama operasyonu geçelim. Arkadaşlar bunları kullanmanız için de burada şey var. Dişine geldiği zaman böyle bastırıyorsunuz. Bastırdıktan sonra çeviriyorsunuz. Kilitleniyor. Bilginiz olsun. Şu an kurulu vazifesine getirdik. Şu an her modunu göstereceğim sizlere, fiskiye modlarını. Şu cihazımızı şuraya koydum. Şimdi suyumuzu açıyorum. Arkadaşlar ben bu ürünü tanıtırken siz de abone olursanız çok mutlu olurum. Siz ne kadar çok abone olursanız o kadar keyif alıyorum dediğim gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi hortum içine saldım. Arkadaşlar en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bakın 5 litre suyumu aldım. Cihaz elimde. Ne bir oto yıkamacısına gerek var, ne bir ortam özelliğine de gerek var. Cami kenarında, havuz başında, nerede isterseniz aracınızı yıkayabilirsiniz. Ben genelde motosiklet içerikleri ürettiğim için sizlere motosiklet içeriği tanıtacağım. Hiçbir şeye gerek yok, elektriğe gerek yok. Şarjlı ürünümüzü bu şekilde damacanamıza koyuyoruz. Dikkat edin arkadaşlar, hortumun düz olması önemli olan. Şimdi başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi 15 derecelik açıyla püskürtme yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağmurlama gibi. Şimdi 25 derecelik bir püskürtme yapıyorum. Daha dik. Şimdi 40 derecelik bir açıyla genişletiyorum. Daha basınç arttı. 40. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Kirler akıyor şu an, görüyor musunuz? Basıncı yükseltelim. Bu da yağmurlama gibi.
Bu şekilde arkadaşlar. Bir de bir tane daha var. Bu da aynı şekil yağmurlama ama basınçlı yağmurlama. Bir tane daha var, 0 derece. Burada bar düşüyor. Şimdi genel anlamda bir yıkayalım. Şöyle 40 derecelik basıncımızı alalım barımıza. Şu şekilde. Oo, bayağı da bir bar veriyor bakın. Yıkamacılardan farkı yok. Barı gayet güzel. Bakın kirlere, bakın kirlere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi motorumuzu bir ıslattık. Şimdi bir de sabunlu ıslatma yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi köpük koyalım. Sıvı sabun biraz içine. Motorumuz mis gibi koksun. Biraz şöyle içine sıvı sabun koyalım. Malzemeden çalmayalım. Motor yabancı değil arkadaşlar. Baya birazcık daha koyayım. Üstüne de biraz su ilave edeyim. Biraz sulandıralım. Katı olduğu için makinede püskürtürken belki sıkıntı yaşanabilir. Biraz daha koyuyorum. Sıvı sabunu bitirdik ama olsun. Değer. Şafak abim için değer. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da bu güzelce bunu oturtuyoruz. Bu şekilde fıstık gibi. Sıvı sabunumuzu koyduk. Şimdi yine bunu suya bağlıyoruz arkadaşlar. Burada 5 litrelik suyumuza bağladık. Bir 5 litreyi yıkamak için kullandık. İnşallah bir 5 litre de gitmez sabuna. Şimdi arkadaşlar biraz sulandırdık. Hem su alıyor hem sabundan alıyor. Şimdi gelin birlikte deneyelim. 3, 2, 1, ateş. Arkadaşlar süper süper. Yıkamacıya gitmeye gerek kalmadı artık. Gel abi buradan çek, buradan buradan. Nasıl?
10 numara ya.
Arkadaşlar şimdi köpüğümüz de bitti. Köpürtme işlemimiz de bitti. Su durumumuza bakıyoruz. Yarım litremiz kaldı. Onunla da durulama işlemini yapacağız. Arkadaşlar bu içeriği beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Çok güzel, çok eğlendik. Şimdi yıkama bittikten sonra tanıtımını da geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi motorumuz köpüğü kurumadan hızlıca bu şekilde köpüğü güzelce yedirelim, parlatalım motorumuzu.
Yıkamacıdan daha iyi yıkadı ya, şaka bir yana. Biraz güneşe karşı yıkadığımız için köpük hemen kuruyor. Kurumadan hemen durulamaya geçeceğiz arkadaşlar. Sonra motorumuzu Allah'ın izniyle tanıtacağız. Kirmir bırakmadık motorumuza. Artık işi öğrendik. Bundan sonra yıkamacılara 150-200 lira kaptırmaya gerek yok. Evet, şimdi köpürtme işlemimiz bitti. Hızlıca hemen çoklu kafamızı alıyoruz. Çok pratik bir şekilde bastırarak çeviriyoruz arkadaşlar. Alıyoruz ürünümüzü. Diğer haznemizi de aynı şekilde bastırıyoruz. Bastırıyoruz, tekrar çeviriyoruz ve çalışır durumda. 40 bara alıyorum arkadaşlar basınçlı bir şekilde. Bakın ne kadar parlıyor. Durulama işlemimizi yapıyoruz. Birazcık da rüzgar var ama durulamaya devam ediyoruz. Ama siz siz olun, bir 19 litre damacana alın. Evet arkadaşlar, şu an tazyiğini görebiliyorsunuz. Gayet güzel şekilde duruluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz yıkama taktiğini. Bundan sonra ne yapıyoruz? Yıkamacılara para vermiyoruz. Kendi işimizi kendimiz görüyoruz. İçeriklerin devamı için de YouTube'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım sizin için çok faydalı bir ürün olmuştur. Ben Dozzer marka ürünü tercih ettim. Alman markası olduğu için. Fiyatı 3-3,5 civarı falan ama değiyor gerçekten. 10 kere yıkasam 300 liradan 3000 lira para yapar zaten. Kendi parasını fazlasıyla çıkartıyor ve pırıl pırıl da oldu motorumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçeriklerin devamı için aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
If you wanna feel the love, then level up.